Bugün size belki de çoğumuzun yanlış anladığı bir kavramı anlatmak istiyorum. Sağlıklı yaşlanma. Çoğu insan yaşlanmayı sadece bir rakamın ilerlemesi ya da fiziksel görünümündeki değişiklikler olarak görüyor. Oysa bu süreç çok daha karmaşık ve çok daha önemli bir dönüşümü ifade ediyor. Sağlıklı yaşlanma yalnızca uzun bir ömür değil, her geçen yılı zihinsel, fiziksel ve ruhsal anlamda en iyi şekilde yaşamak demek. Şimdi bir düşünelim. Hepimizin vücudu aslında mükemmel bir biyolojik mekanizma. Doğduğumuz andan itibaren hücrelerimiz tam kapasiteyle çalışıyor. Mitokondriler, yani hücrelerimizin enerji fabrikaları durmadan enerji üretiyor. Derimiz sürekli yenileniyor, bağışıklık sistemimiz bizi hastalıklardan koruyor. Bu sistem zamanla yavaşlıyor. Hücrelerin yenilenmesi azalıyor. Mitokondriler daha az verimli çalışmaya başlıyor. Bağırsak sistemi eskisi kadar güçlü tepki veremiyor. İşte yaşlanma dediğimiz şey tam olarak bu değişimlerin toplamı. Sağlıklı yaşlanma ise bu süreci doğal kabul etmek ama doğru adımlarla yavaşlatmak, hatta bazı yönlerden tersine çevirmek anlamına geliyor. Bilim diyor ki yaşlanmanın sadece yüzde yirmisi genetik, geri kalan yüzde sekseni ise bizim yaptığımız seçimlerle şekilleniyor. Bu inanılmaz bir oran değil mi? Yani sağlıklı bir yaşlanma süreci geçirmek büyük ölçüde bizim elimizde. Peki biz bunu nasıl başarabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Sağlıklı yaşlanmayı üç temel başlıkta ele alabiliriz. bir. Fiziksel sağlık, iki. Zihinsel sağlık, üç. Sosyal bağlar. Fiziksel sağlıkla başlayayım. Yaşla birlikte kaslarımız küçülmeye başlıyor. Buna sarkopeni deniyor. Bu sadece fiziksel güç kaybına değil, aynı zamanda metabolizmanın yavaşlamasına ve hareket kabiliyetinin azalmasına yol açıyor. Düzenli egzersiz, özellikle direnç çalışmaları bu süreci neredeyse tamamen durdurabiliyor. Bunun yanında beslenme çok önemli. Şekerden uzak durmak ve işlenmiş gıdaları sınırlamak bu sürecin olmazsa olmazlarından. İş sadece fiziksel sağlıkla bitmiyor. Zihinsel sağlık belki de yaşlandıkça en çok dikkat etmemiz gereken şey. Beynimiz de tıpkı bir kas gibi. Eğer onu kullanmazsak zamanla zayıflıyor. Araştırmalar yeni bir şeyler öğrenmenin, zeka oyunları oynamanın ve zihni aktif tutmanın Alzheimer gibi hastalıkları önlemede büyük etkisi olduğunu gösteriyor. Fakat zihinsel sağlık sadece bilgiyle ilgili değil. Stres yönetimi de çok önemli. Kronik stres hücrelerinizi yıpratır, bağışıklık sisteminizi zayıflatır ve yaşlanma sürecinizi hızlandırır. Gelelim üçüncü bileşene, sosyal bağlar. İnsan doğası gereği sosyal bir varlık. Yalnızlık yalnızca duygusal olarak değil, fiziksel olarak da zarar verir. Kalp hastalığı riskini arttırır, bağışıklık sistemini zayıflatır ve hatta yaşam süresini kısaltabilir. Bunun tersine pozitif ilişkiler hayatınıza anlam katar.
ve stresle başa çıkmanızı kolaylaştırır. Şimdi bu bilgiler ışığında sağlıklı yaşlanma aslında nasıl bir şey? Her sabah uyandığınızda enerjik hissediyorsanız, günlük işlerinizde zorlanmıyorsanız, çevrenizle anlamlı bağlar kurabiliyorsanız bu zaten sağlıklı yaşlanmanın ta kendisi. Ama bu bir gecede olacak bir şey değil. Beslenmenizden uykunuza, sosyal ilişkilerinizden zihinsel aktivitelerinize kadar her şey bir bütünün parçası. Ve en önemlisi, sağlıklı yaşlanma mükemmel olmak demek değil. Herkesin zaman zaman zorlandığı anlar olacak. Ancak mesele bu süreçte elimizden gelenin en iyisini yapabilmek. Her gün bu uzun yolculuğa bir adım daha eklemek. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa sonraki bölümlerde daha detaylı bir şekilde bu başlıklara dalacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın, uzun yaşam değil, anlamlı bir yaşam peşindeyiz.